Kedi ve kasımpatı kokuyor bütün sokaklar. Dilimin dönmediği duaları sayıklıyor. Zeyniler köyünde çalı kuşu şimdi artık zaman. Yağmur yağıyor durmadan. Ağlıyorum kaşarlanmış bir masumiyet olarak. Bir çılgının, kedilerin ruhlarımızı okuduğuna inandırmaya çalışan herkesi, bir elinde tabanca, bütün dualarım delik deşik. Başörtülü bir anne olarak bekliyorum. Ruhumun şark hizmetinin dönüşünü, mahalle kavgalarına karışmadan. Kocaman bir kabakla boğuşuyorum bazen. Doğruyor ve kızartıyorum onu. Günler kül kedisi, akşamları kömür yakıyoruz. Hikayeme bir hayat yazmak istiyorum. Pek de inandırıcı olmayan. Hayatıma bir ölüm. Ihlamur göndermek istiyorum ruhuma. Yün eldivenler. Geçmişim. Romantik bir radyo dinleyen o eski arkadaşım, limon ağacından bahsetmek istiyorum. Son bir kez daha. Beni masalların ortasında bırakıp giden ruhuma. Otobüs duraklarında yağmurlar bekliyor beni. Yağmurla beraberliğimden doğan birinci ve yüz birinci hayaletim. Ucu ısırılmış bir simidin acısını durmadan o kadar çok, o kadar çok hissediyorum. Fareler yer altından fırlatılan havai fişeklerdi. Haberler getiriyorlardı. Hep kötü haberler. Akşamları günahkar yazar kasalar kadar, Z raporları kadar uzun şiirlerim. Elimde bir paket çubuk krakerle geçmişim. O eski arkadaşım. Yıkanmış midesiyle iskambil kağıtları kusan zarlar. Maça kızı ve pis yedili sayesinde kaç kere ölümle randevulaştı. Plastik çiçeklerle ziyaretime geldi hayat. Semt pazarından alınma hırkasıyla, her bastığında gıcırdayan tahtalarıyla öyle çok sevdim. Binlerce kapıcı karısından birinin ismiydi sanki bir kader. Delirdiğin altyazı şimdi aynalarda. Vazgeçtim. Sonunda hep tura gelen uğur paramdan. Yazık. Hiçbir şair bir çiğ tanesi kadar bile sızamadı kağıda. Kayıp şiirlerim, gül resimleridir şimdi. Yazık. Bir son mektup bile bırakmadan gitti. Zeyniler köyünde çalı kuşu şimdi zaman.